Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle lokanta usulü süzme mercimek çorbası yapacağız. Çok lezzetli bir çorbadır. Tavsiye ederim. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. iki bardak yıkanmış mercimeğimiz var. Kırmızı mercimek. Bir orta boy soğanımız var. Böyle yemeklik doğranmış. Bir tane patatesimiz var. Küp küp doğranmış. Bir dolu yemek kaşığı tereyağı. Bir tatlı kaşığından biraz fazla tuz. Bir tatlı kaşığı karabiber. Bir yemek kaşığı da sıvı yağ kullanacağız. Şimdi e, ocağa bir tencere koyuyoruz. Tenceremizi ocağa koyduk. Ocağımızın altını yakıyoruz. Ve tereyağımızı tenceremize alıyoruz. Bir yemek kaşığı da sıvı yağ koyacağız. Şimdi yağımızın erimesini bekliyoruz. Evet, yağımız kızmaya başladı. Şimdi soğanlarımızı ekliyoruz. Hafif soğanları kavurduktan sonra patateslerimizi ekleyeceğiz. Soğanlar pembeleşince. Evet, soğanlarımız pembeleşti. Şimdi patateslerimizi ilave ediyoruz. Peşine mercimeğimizi ilave ediyoruz. Şu şekilde. Ve şöyle güzelce bir karıştırıyoruz hepsini.
Şimdi bunun suyunu ilave edeceğiz. Ben kemik suyuyla birlikte yapacağım. Tavuk suyu da olur. Normal suyla da yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey ama kemik suyu veya tavuk suyu kullanırsanız çok lezzetli oluyor. Tabii kemik suyunu da kırarak yapıyoruz arkadaşlar. Evet, et suyumu katıyorum. Sonra normal suyumdan da üzerine dört bardak kadar ekleyeceğim. Tavuk suyu kullandığınızda daha fazla ilave edebilirsiniz ama bu kemik suyu yoğun olduğu için tadı böyle bir bardak yeterli oluyor. Şimdi bunun içerisine tuzumuzu ve karabiberimizi ekliyoruz. Süzdükten sonra su ilavesi yapabiliriz arkadaşlar duruma göre. Çünkü süzdüğü zaman bu suyunu bayağı bir çekecek. Şimdi bunu kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra güzelce bir süzeceğiz. Blender'dan da geçirenler var. Ama biz süzme yapacağız. Lokanta usulü. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Biraz zahmetli oluyor ama çok lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar, çorbamız yarım saat sonunda hazır bu kıvama geldi. Altını kapattık. Şimdi bunu başka bir kaba alacağız. Bir süzgeç yardımıyla iyice süzdüreceğiz. Bir tahta kaşıkla. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tahta kaşık yardımıyla böyle bunu iyice süzdüreceğiz. Evet arkadaşlar, çorbamızı süzdük. Kıvamı bu şekilde. Şimdi bunu tekrardan tenceremize geri alıyoruz. Şimdi tenceremizin altını tekrardan yaktık. Çorbamızın kıvamını görüyorsunuz. Şimdi bu dakika itibariyle bunun içerisine bir bardak sıcak su katacağız. Ama bakın bu dakika itibariyle daha önce katmıyoruz. Yavaş yavaş sıcak suyumuzu böyle usul usul ekliyoruz.
Arkadaşlar çorbamızın kıvamı bu. Biraz koyu olduğu için ben iki bardak su ekledim. Yani siz de duruma göre bakarsınız. Bir bardak veya iki bardak sıcak su ilavesiyle. Şimdi bir on dakika kadar kısık ateşte bunu kendi haline bırakıyoruz. Arkadaşlar çorbamız kaynıyor. Şimdi biz üzerine bir sos hazırlayacağız. Bir sos tavasına bir yemek kaşığı tereyağı koydum. Tereyağımı eritiyorum. Tereyağım eriyince içerisine bir tatlı kaşığı, arzuya göre arttırabilirsiniz, pul biber ekleyeceğim. Evet, sosumuzu tabaklara koyuyoruz arkadaşlar. Tabakları çorbayı koyduktan sonra üzerine sos ilave ediyoruz. Şimdi bazı insanlar sevmeyebilir bu sosu. Tarifimiz hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Hepinize afiyet olsun. İyi seyirler.